Technopat'tan herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Cooler Master CK352 oyuncu klavyesini inceliyoruz. Daha önce çok üst seviye klavyeleri inceledik ancak bu daha hesaplı ve daha çok kullanıcıya hitap eden, özellikle giriş seviyesinde mekanik klavye deneyimi yaşamak isteyen kullanıcılara hitap ediyor. Öncelikle artılarından, eksilerinden bahsedeceğiz. Tasarımla başlayalım. Tasarımda gri ve siyah renkler dikkat çekiyor. Klasik bütün tuşları siyah olan klavyelere alıştıktan sonra buradaki yan tuşları siyah, ortadaki normal tuşları gri olan tuş kapakları ilgimi çekti. Görünüm olarak bana IBM'in eski 70'li 80'li yıllardaki klavyelerini hatırlatıyor bu gri renkler. Bej renklerde kullanılıyordu o yıllarda. Günümüzde hep her şey siyah oldu ya da RGB'li renkte oldu. Bu açıdan baktığım zaman kendisini biraz farklılaştıran bir klavye olmuş. İlk bakışta bu dikkatimi çeken ve hoşuma giden unsurlardan bir tanesi oldu. Bunun altında da gri bir alüminyum özellikle bölüm var. Bu da gayet güzel olmuş. Baktığınız zaman daha kaliteli, güzel görünümlü bir hissiyat verdiğini doğrulayabilirim. Siyah, gri ve gri olarak bunlar birbirinin renginin de ön plana çıkmasında etkili oluyor. Her bir tuşun aydınlatması net bir şekilde görülüyor ve Cooler Master her üründe yaptığı gibi bu tuş kapaklarının özellikle boyası, kaplaması ve kalitesi konusunda iyi bir iş çıkartmış. Zaten markanın tuşlarının üzerindeki yazıların uzun vadede silikleşmemesi, uzun vadede yıpranmaya karşı dayanıklı olması benim genel Cooler Master deneyiminde beğendiğim şeyler. Cooler Master deneyiminde beğenmediğim şeyler de var elbette. Çok uzun yıllardır söylediğim, bir türlü entegre, bütün donanımları içerisine alan bir yazılım altyapısı geliştiremediler. Yani bir yazılım desteği olmayan klavyeden bahsediyoruz. Bunu başlangıçta bilmenizin özellikle önemli olduğunu söyleyeceğim. Çünkü pek çok oyuncu ekipmanı geliştiricisi günümüzde artık bütün ürünlerini tek yazılım ekosisteminde birleştiriyor, API yazıyor. Bunun üzerine özellikleri, uyumluluğu, makro atamasını ve alışkanlıkları ürünler arasında korumaya özen gösteriyor. Cooler Master'ın bu konuda geliştirme yapacağından şüphem yok. Yıllardır gelen yazılımları her geçen yıl biraz daha düzeltiyorlar ama halen daha istediğim kıvama gelmiş değil. Bu ürünün bir yazılım desteği yok. Bütün makroları, bütün RGB'leri üzerindeki Cooler Master tuşuna ve diğer tuşlara basarak manuel makrolar şeklinde yapıyoruz. Bunun artısı da var, eksisi de var. Hiçbir yazılım kullanmadan sadece tuşlarıyla çalışmayı seven kullanıcılar olduğunu biliyorum. Onlar bunu bir artı olarak alabilirler. Ama her şeyi yazılım arayüzünden yapmaya alışık olan kullanıcılar için de bunun başlangıçta büyük bir eksi olduğunu söylemeden kesinlikle geçmeyelim. Diğer yandan baktığımız zaman 700 liralar bandında gezen bir fiyatı var. Piyasada bu fiyata çıktığımız zaman bulabileceğimiz mekanik klavye sayısı gerçekten inanılmaz. Çok rekabetçi bir pazar var. Her geçen gün birbirinden farklı, adını daha önce duymadığımız markalar buraya giriş yapıyor. Bazıları kullanıcıların çok büyük beğenisini kazanıyor. Bazıları başta çok hızlı yükselip ardından ortadan kayboluyor.
Üründen ürüne çok büyük değişiklik var. En azından şunu söyleyebilirim. Bu fiyata çıktığınız zaman karşınıza çıkacak mekanik klavyelerden biraz daha fazla verim elde etmeye başlıyorsunuz. Mesela bu kategoride benzer klavyeler 600 gram ya da yarım kilo ağırlıktayken bu klavye 904 gram ağırlığa sahip. Yani daha ağır olunca daha mı kaliteli oluyor diyeceksiniz. Klavye söz konusu olduğu zaman bu doğru. İçerisine isterse metal ağırlık eklemiş olsunlar. Masanın üzerinde siz oyun oynarken bunun kımıldamaması lazım. Bu kımıldamamayı sağlamak için de klavyenin belli bir ağırlıkta olması gerekiyor. Yani mekanik klavyede ağırlık bir eksi değil, bir artıdır. Bundan daha ağırları da var. Ama Cooler Master hem alttaki bu açılıp kapanan arka ayaklar hem öndeki kauçuk ayakları ile masaya iyi tutunan ve ağırlığıyla dengeli, elin altında esnemeyen, oynamayan, ileri geri gitmeyen güzel bir klavye tasarlamış. Bu övgüye, takdire layık. Bunun ötesinde üzerindeki alüminyumu düz parlak ya da çizgili değil, kumlanmış yapmışlar. Farklı bir doku sunmuşlar. Dediğim gibi tuşlardaki renkler güzel. Bunlar hoşuma gitti. Sağ üstteki logoya baktığımız zaman Cooler Master logosunun artık şekle doğru sadeleştirildiğini görüyoruz. İçinde Cooler Master yazmıyor. Bu da estetik açıdan daha çok hoşuma gitti. Ama arka taraftaki kablo dümdüz çıkıyor. İç kısımda bir kablo kanalı falan yok. Yani taktığımız zaman burada bir koruyucu var ama takılıp çıkarılabilen bir kablomuz yok. Kablo kanalımız yok. Bunlar da yine eksiler. Dikkat edilen güzel noktalar var. Buradaki Caps Lock, Scroll Lock, Num Lock tuşlarının aydınlatmaları etkinleştirdiğiniz zaman klavyenin kendi aydınlatmasıyla uyumlu RGB, dümdüz beyaz ışık koyup geçmemişler. Çok pahalı klavyelerde bile pek dikkat edilen bir detay değildir ama böyle detayları seviyorsanız bu bence sizin hoşunuza gidecek. Çünkü RGB'li bir klavye alıyorsunuz. Işıklandırması var. Kapatabilirsiniz, açabilirsiniz ya da tuşları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yeter ki klavyenin kendi kısa yol tuşlarını kullanarak yapın bunu. Dediğim gibi yazılım yok. Aydınlatması çok başarılı. Özellikle ışıkların rengi, tonu, yansıması çok hoşuma gitti. Baktığımız zaman üstteki switchlerin ışığı ortada değil, üst kısımda yer alıyor. Ortada olanlar daha da dengeli yayılıyor ama uzaktan baktığınız zaman pek de fark edildiğini söyleyemeyeceğim. Baktığınızda genel olarak aydınlatması öndeki tuşlardan arkadaki tuşlara birbirine doğru da yüzeye doğru da yansıdığı için genel efekti gayet başarılı. Altındaki anahtarlar bizim incelediğimiz modelde lineer kırmızı tuşlar. Bu özellikle oyuncuların çok tercih ettiği bir tuş takımı, mekanik tuş türü ve bu tuşlar genelde daha pahalı oluyor. Özellikle üst seviyelerde artık 1500, 2000 hatta 3-4000 liralık mekanik klavyeler bulmak mümkün. Giriş seviyesinde bazen 300-400 liraya hatta daha altına inanılmaz ucuza da mekanik klavyeler görebiliyoruz. Bu fiyatı nasıl sağlıyorlar? Kasa, yazılım, donanım, kontrolcü, anti-ghosting ya da N-key rollover var mı yok mu bu tür şeylerle, yani elektronik aksam ile sağlanıyor. Ama en büyük maliyet unsurları hem burada kullanılan anahtarlar hem de anahtarların üzerindeki bu dediğim keycap, tuş kapaklarının kalitesi oluyor. Şimdi Cooler Master bu tuş kapaklarının kalitesini de iyi diye baştan söyledik. Zaten bütün klavyelerinde bu evrensel olarak korudukları değerlerden bir tanesi.
Ama altındaki anahtarlarda fiyatta rekabet edebilmek için bunda daha ucuz LC anahtarlar kullanmışlar. Daha önce Outemu gibi ucuz anahtarlar da kullanmışlardı. Bunlar Cherry MX'in biraz klonu diyebileceğimiz anahtarlar ve kalite seviyeleri üretimden üretime gerçekten çok değişiklik gösteriyor. Yani bir Cherry MX ailesinde aldığımız standart kalite ya da pek çok tuş üreticisinin artık ürettiği, pek çok klavye üreticisinin kendi markasıyla ürettiği tuşlardaki standartizasyonu LC ya da Outemu gibi ucuz anahtarlarda göremiyoruz. Ama Cooler Master'da piyasanın o fiyat segmentinde ucuz ve rekabetçi ürün üretmek zorunda. Bu yüzden bu daha ucuz anahtarları da burada kullanmışlar. Diyeceksiniz peki ucuz anahtarın bana getirisi götürüsü ne? Şimdi teoride 50 milyon ya da 100 milyon tuş basım ömrü garantisi verilse de pratikte bu garantiye her zaman ulaşamıyoruz. Ömürleri her şeyden önce o üretim standartında Almanya'da Japon mühendisliğine ulaşmamış noktalarda daha aşağıda kalıyor. Diğer noktada bu yay seslerinde ötme geliyor. Çınlama sesinin çınlama tonundan kalite çıtasında nerede olduğunu aşağı yukarı anlayabiliyorsunuz. Bu tuşlara da bastığınız zaman geriye bir çınlama ötme sesi duyabiliyorsunuz. Fakat çınlama ötme sesi az geliyor diyebilirim. Burada kullanılan anahtarlardaki en azından çınlamanın düşük tonda olduğunu doğrulayabilirim. Yani kaliteli tuşlarda kullanılan çınlamaya yakın olmuş. Çok kaliteli tuşlarda hiç çınlama duymuyorsunuz. En üst seviye klavyelerde hiç çınlama gelmemesi zaten gerekiyor. Bu çınlama sesi özellikle o yayın geri sekmesinden bir rezonans olduğu için yaşı 30'un altındaki kullanıcılar bunu çok daha iyi algılıyor. Çok daha yüksek tonda algılıyor. Ben de artık klavye incelemelerinde çınlama var mı yok mu emin olabilmek için ekipteki farklı yaşlardaki bütün arkadaşlara klavyenin sesini, tuş sesini dinletiyorum. Üzerine kaydedip şimdi dinleyeceğiniz üzere sizlerle paylaşıyoruz. Bu çoğu fason üretim klavyeden çok daha hafif bir çınlama. Elimize geçen bazı örnekler oldu. Herhangi bir marka ya da model paylaşmıyorum ama ikisinin çınlamasını yan yana karşılaştırdığım çok ucuz klavyelerde çın sesi 2 saat giderken bunda çok daha kısa bir rezonans yapıyor. Yani çınlama miktarları arasında ciddi bir fark olduğunu söyleyebilirim. Bunda kullanılan LC anahtarlar bizim test ettiğimiz modeldeki çınlama abartı değildi. Kabul edilebilir düzeyde diyebilirim. Fiyatına göre diyebilirim bunu. Üst seviyede olsaydı bunun iki katı fiyatlandırılsaydı bu konuyu ayrıca bir daha bir konuşmak gerekecekti. Öte yandan tuşların basımı güzel. 45 gram artı 15 gram şeklinde artı eksi 15 gram şeklinde bir aktivasyon gücü var. Bu nereye kadar bastığınız, sonuna kadar gidip gitmediğinize göre değişiyor. 45 hafif diyebileceğimiz bir değer. 50, 60 daha yukarıya doğru giden anahtar türleri var. Brown'lar özellikle daha çok baskıyla aktif oluyor. Bunlar 45 gram ile çıt çıt hemen aktif oluyor diyebiliriz. Toplam hareket mesafesi 4 mm.
Olması gereken zaten bu. 2 mm'de aktif oluyor. Yani yolun tam yarısında tuşa bastınız, yarıdayken aktif oluyor. Bu tuşlar clicky değil lineer olduğu için aktivasyon noktasında ek bir klik sesi duymuyorsunuz. Onu duymak istiyorsanız clicky blue denen switchlerde o özellik var. Lineer kırmızılarda tuş dibe değince genelde sesi duyuyorsunuz. Elinizin altında hissettiğiniz baskı da aşağıya doğru biraz artıyor ama çok hafif bir baskı diyebilirim. Yani mekanik tuşların geri beslemesinde az miktar geri besleme hissettiğiniz bir tuş. Peki tuşlar basarken sağa sola oynuyor mu? Şimdi bu tuşların tutucusu ortada. Ortada olduğu için de tuşlara yandan bastırdığınız zaman yanlara doğru hafif hareket hissedebiliyorsunuz. Bir de çok acayip hareketler gördüm. Yeni nesilde artık klavye değerlendirirken şöyle bastığın zaman fırlıyor mu diye soran izleyicilerimiz oldu. Artık onlar için de şeklinde bastırıyorum. Tuşların fırlamadığını görüyorum. Hatta şöyle kenardan özellikle fırlatmaya çalışıyorum. Tuşlar fırlamıyor arkadaşlar. Tuş kapakları düzgün bir şekilde oturuyor. Ama sağa sola oynama konusunda evet, tuşlar ortadan sağa sola, yukarı aşağıya doğru hafif bir oynamaya sahip. Diğer yandan klavyeyi böyle kaldırdığınızda tuşlar haldır huldur sağa sola doğru oynamıyor. Elinizi üzerinde gezdirirken sağa sola doğru hafif bir şekilde hareket ettiklerini hissedebiliyorsunuz. Zaten bu sesten de duyuyorsunuz. Başka neler var neler yok. Özel multimedya tuşları yok. Makro atacağımız ekstra bir sıra tuş. Yukarıda sağda solda görmüyoruz. Bir ses tekerleği görmüyoruz. Ama zaten dediğim seviyede, dediğim bütçe aralığında bu özellikleri gördüğümüz klavyeler son derece az. Çok fazla multimedya tuşu sunan ya da ek özellik sunan çok iyi membran klavyeler de var bu arada. Cooler Master'ın Devastator serisinden klavyesini uzun yıllar boyunca kullandığımı da söylemek istiyorum. Her yerde her zaman mekanik klavye kullanmıyorum. Ucuz klavyelerde bazen çok iyi iş çıkartabiliyor. Piyasa fiyatına gelelim. Şu an piyasada gördüğüm fiyat Sinerji mağazasında 776 TL. Bazı mağazalarda ise bundan daha yukarı fiyatlarda 1000 TL'ye kadar çıkabildiğini görüyorum. 770 TL fiyat ile kendi kategorisinde baktığımız zaman güzel bir klavye. Çünkü daha ağır, daha sağlam, özellikle RGB'si gayet güzel. Tuşların basım hissiyatı ve lineer kırmızı anahtar kullanılmış olması değerli şeyler dediğim gibi. Bunun daha altında daha hafif olanlar, daha çok çınlayan modeller var. Anahtarlar keşke Cherry MX gibi bir anahtar türü olsaydı diyorum. Çünkü üretim kalitesi LC'lerde ya da diğer anahtarlarda birbirinden çok farklı olabiliyor. Ama bizim incelediğimiz sürümdeki çınlamanın ucuz modellere göre daha az olduğunu söyleyebilirim. Cooler Master genelde üretimde aldığı ürünlerde bir kalite denetimi yapıyor. Belki onun etkisidir. Belki fabrika ile yaptıkları anlaşmalarda daha kaliteli olan partiyi almışlardır. Bu kısım artık üreticinin bilebileceği bir şey. Biz kullanıcı ve değerlendirici olarak elimizin altındaki deneyime bakıyoruz. Mekanik klavye olarak kullanmaktan memnun kalıp online FPS oyunlarında mücadele edebileceğiniz, bastığınız tuşu algılayan, hızlı, seri ve çok kolay kullanımlı bir klavye olmuş. Genel olarak ergonomisi masanın üzerinden hiç kaymaması başarılı. Peki ben bunun ışıklarını, makrolarını nasıl yapacağım derseniz şöyle yapacaksınız. Fn F5 ile ön tanımlı aydınlatma şablonları arasında geçebiliyorsunuz. Fonksiyon tuşu da Cooler Master tuşu. Buna geliyorsunuz.
Bakın burada yanmaya başladı. F5 kapandı. Bir daha bastım. Aydınlatma değişti. Tekrar basıyorum. Aydınlatma şablonu bir daha değişti. Bir daha basıyorum. Bu şekilde arada geçiş yapabiliyoruz. Aydınlatmaları değiştiriyoruz. Yatay ve dikey gökkuşağı, nefes alma, yağmur, statik gibi seçenekler var. Özellikle reaktif şablonlarda var. Fn F10 ile animasyonların hızını artırıyorsunuz. Fn F11 ile animasyonun hızını azaltıyorsunuz. Bunlar gayet güzel olmuş. Bir de Fn F8 ile parlaklığı 4 seviyede ayarlayabiliyorsunuz. Ve istersek tamamen kapalı bu şekilde de kullanabiliyoruz. Sadece W, A, S, D, N, R, F tuşlarının aydınlandığı farklı bir kombinasyona geçtim. Tabii ki ekstradan Cooler Master'ın başka klavyelerinde bu Fn kısa yollarıyla makro kaydı da vardı. Bunda öyle bir özellik göremiyoruz. Sonuç itibariyle alınır mı alınmaz mı? Klavyelerin dediğim gibi fiyatlarının çıktığı yerlere bakınca kendi fiyat kategorisinde güzel bir klavye olmuş. Tabii ki gönlüm ister Cooler Master yine en üst düzeydeki anahtarları kullansın kalite olarak. Bunun benzeri bir kasada bu tasarımı sunsun. LC anahtarlar ya da ucuz anahtarlarla içim diğer anahtarlarda olduğu kadar rahat olmuyor ve o hafif çınlama sesini duyabiliyoruz. Ancak kasa, ışıklandırma, buradaki tuş kapaklarının genel kalitesi ve anahtarların oturma kalitesi olarak, yani kasa kalitesi ve kullanımı olarak fiyatını hak ettiğini söyleyebilirim. Kırmızı lineer switchlerle oyunlarda dediğim gibi rekabetçi oyun oynamanız mümkün. Mekanik bir klavye olarak gayet güzel bir şekilde işini yapıyor. Artık bu fiyat hesaplı kategoride yer alıyor arkadaşlar. Gelecekte nerelere gideceğini ya da nerelere ineceğini beraber göreceğiz. Fiyat kısmında söylemek istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Bu Türkçe Q dizilime sahip Türkiye için üretilmiş bir klavye arkadaşlar. Neden Cooler Master'ı mesela inceliyorsun? Bu ucuz modelin farklı Çinli alternatifleri de var diyebilirsiniz. Doğru var, ancak herkes ne yazık ki Türkçe Q tuş dizilimi sunmuyor. Ve ben bu tuş diziliminin üzerine, yabancı tuş dizilimlerinin üzerine daha doğrusu kağıt yapıştırmakla falan uğraşmaktan cidden hiç hoşlanmıyorum. Bunu yaptığım, kullandığım klavyeler oldu çok iyi olduğu için. Evet, bazı yerlerde yapılabilir ama birilerinin Türkiye'ye özel Türkçe Q klavye üretmesi benim hoşuma gidiyor. Ve özellikle Cooler Master'ın her yıl yeni Q modeller çıkarması, Türkçe modeller çıkarması benim desteklediğim şeylerden bir tanesi. O yüzden bundan 100 lira 200 lira daha ucuz olsa bile Türkçe tuş dizilimi olmayan bir klavyeyle karşılaştırdığım zaman ben yine gider bunu tercih ederim. Bu da kişisel bir tercih, siz etmeyebilirsiniz. Yorumlarda da bunun sebeplerini her zaman paylaşabilirsiniz. Her türlü soru ve yorumunuzu bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olarak donanım, ekipman, her türlü teknolojik ürün incelemesini her zaman takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.